Han Kanal biliyor musun? Merlin bize sürprizini yaptı galiba.
Nasıl bir sürpriz kanka bu?
Baksana istediğimiz yere uçabiliyoruz artık.
Uç bakalım da göre. Ana gitti la, uçtu harbi adam.
Gördün mü? <laughs> Hem...
İyi o zaman ben kralın yanına uçuyorum. Onun ağzını burnunu kıracağım. Gel lan buraya kral.
Tamam, ben de geliyorum. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir oyundayız. Zindandayız arkadaşlar. Zindan attılar bizi. <laughs> Ve yanımda Han Kanal var. Zindandayız Han Kanal, hoş geldin.
Hoş bulduk bro, nasılsın?
İyiyim.
Kardeşim bu kadar saçma bir zindan hayatımda ilk kez görüyorum. Bak burada açma kilidini içeride bırakmışlar.
Evet, niye böyle bir şey yapmışlar? Kaçın diye mi?
Sihirbaz Merlin bize yardım etti. Buraya gizli kapı koydu kanka.
Ne diyorsun? <laughs> O da güzel.
Sihirbaz Merlin nerede ya? Merlin!
Merlin. Merlin.
Merlin neredesin? Sihirbaz Merlin nereye gitti? Deliye mi gitti acaba? Her neyse. Kanka gel karşıya doğru geçelim yavaşça.
Tamam, geçiyoruz. Hop. Baksana bekçiler de uyuyor. Merlin uyutmuş olabilir.
Kanka hepsini Merlin yaptı bunların ya.
Teşekkür ediyoruz ana.
Oo. Bro dikkat et. Hayır dikkat edin. Buna bindiğiniz zaman suya girmiyor mu lan bunlar?
Aa, bu şey zıplıyor bunlar biraz.
Ha, ben de suya girecek zannettim.
Yok, su değil bu, lav.
Ha pardon kanka, lava girecek zannettim.
<laughs>
Şey ya <laughs> sen söyle.
He.
Normalde yanması gerekmiyor mu? Tahta malzeme o ya.
İşte ben de onu anlayamadım. Saçma.
Bak burada diyor ki look like arena diyor. Şu ilerideki arenayı gördün mü diyor. Dikkatli ol yoksa diyor lavların içine düşebilirsin.
Oo.
Vallahi bunlar... Heh.
Yeni söylüyor bize daha.
Kanka aynen biz geçmişiz orayı. Pratik nerede? Pratik kanka bir şey söyleyeceğim. Biz ikimiz kaçıyoruz da bu adamlar kim ya?
Bilmiyorum ki bunlar nereden geldi. Onlar da bizim gibi galiba. Zindana kapamışlar.
Kardeş sizi Merlin mi kurtardı? Cevap da vermiyorlar ki. Merlin kurtarmış olabilir bunları.
Galiba öyle bir şeyler olmuş.
Burası çok ölümcül bir tuzak. Zamanını dikkatle kollayarak geç karşıya diyor. Pratik.
O tepemize bir şey iniyor.
Kanka gel kanka kanka gel.
Yok, gelmem, korkuyorum. Şimdi geliyorum.
Kanka dur yardım et. Lan niye geçtik karşıya?
Tamam. Geçtim.
Gel beni al, ben korkuyorum.
<laughs> Gel gel. Bak yukarı kalktığı zaman geçin hızlıca. Tamam.
Anam dikkat edin arkadaşlar. Niye burnunuzda Allah pratik ölmedi lan.
Geçtim.
Ah!
Aa gitti.
Ah!
Han Kanal gitti. Ne oldu Han Kanal?
Aa kanka Merlin'in sihirli gücü beni tekrar iyileştirdi.
<laughs> O da güzel. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Geliyorum kardeşim, sıkıntı yok, dikkatliyim.
Aa gittim ben de.
Ah ben tekrar gittim. Merlin'in sihirli gücü beni iyileştir. Bakayım. Aa iyileştim.
Buradan geçmek biraz zor olacak galiba.
Yok be oğlum, tekte geçeriz ya. Ben bilerek ölüyorum.
Bak gel.
Şimdi geçeceğim. Hop geçtik.
Aa, ölüp duruyorum.
Biraz bekleyelim.
Niye öyle?
Hop geçtim bu sefer.
Helal kardeşim.
Tamamdır. Nereden, aşağıdan mı iniyoruz, yukarı mı çıkıyoruz?
Yukarı çıkıyormuşuz kanka.
Yukarı.
Ben şu camdan çıkabilir miyim ya?
Yöntem mi arıyorsun?
La kanka o kibirli kral var ya, o gününü görecek kanka. Ben elimi ayağımı tuttu bağladı orada, adamlar olmasa adam değil ya o. Ağzını burnunu kıracağım. Yukarı bir çıkayım, onun kraliyetini bozacağım. Nerede lan? Kral nerede lan? Ha, bura kralın sarayı değilmiş ki.
Oo. Buraya bir sürü sandık koymuşlar.
Diyor ki, kanka bu sandıkların içinden bir tanesinde bu kapıyı açmaya yarayacak bir şey varmış.
Hangisinde acaba? Aa, öldüm. Aa tamam.
Kanka bunun içinde galiba.
Buradan alacağız. Buradan alıyor herkes.
Bak aldım ben.
Ben de aldım. Kocaman anahtar var elimizde. Açıl kapı.
Açıl susam açıl. Oğlum senin anahtar niye elinde öyle?
Bırakayım.
Onu kullanmadın mı daha demin sen?
Kullandım. Hala var şu anda.
Evet, karşıya doğru geçmeye çalışıyoruz. Ayı tuzak. Ayı bu kadar büyük ayı mı olur ya?
Biz ayı mıyız da bize kapan kuruyorlar bilmiyorum ki.
Kanka ayı değiliz ama. Oo, Pratik neredesin?
O. Buradayım. Buradan ne yapacağız?
Kanka bak beni takip et. Çok çok hızlı indireceğim seni. Beni takip et.
Hop. Evet.
Gel kanka. Kanka bak burada duruyorum, böyle aşağı doğru atla.
Tamam gördüm, kestirmeden geleceğiz. Deniyorum şansımı. Büyük ihtimalle geleceğim.
Dene.
Hop geldim bile.
Helal be. Hadi arkadaşlar, Merlin bizi bekliyor. Burada tuzak varmış. Çok dikkat edin kanka diyor. Kulağınızı şey yapın diyor. Dikkatli dinleyin diyor.
Aa burada da yukarıda şeyler var.
A, kanka yere düşünce burada ölüyoruz ya.
Aha. <laughs> Aa tepeme çöktü ya.
Kanka burada yere düşmemek gerekiyor bro.
Tamam.
Bak bir bekleyelim, biz anlayacaksın. Bak burada dur. Gel gel kanka, bomboş gel.
Tamam. Tehlikesi şu anda. Bir kişi ölünce herkes ölüyor.
Aynen bro.
Ve geldim.
Hoş geldin. Ben de arkadaşlara bir espri anlatıyordum da kahvede bir fıkra duymuştum. Onu anlatıyordum, pardon.
Buradan sonra ne yapıyoruz?
Kanka Merlin bizi şu alevli adamın ağzında bekliyor. Gel. Pratik çabuk ol. Merlin bizi bekliyor burada.
Geliyorum arkadaşım. Hoppa. Ve geldim arkadaşım.
Hoş geldin ya. Sihirbaz Merlin gitti oğlum sen gelene kadar ya.
Burada ne yapmışlar?
Hadi çabuk gir.
Fırın mı var burada? Han kanal bu.
Kanka ağzın içine gireceksin. Sihirli bir portal bu. Gir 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 gir.
Gireyim mi?
Gir gir.
Oo.
Burada ne oluyor?
Pratik. Çok hızlı koşacaksın, hazırlan tamam mı?
Oo, anladım. Burada bizi uçuracaklar.
Allah!
Geliyorum. Hoppa.
Oğlum çok fena gidiyorum ha.
Hoppa. Başaracağız, başaracağız. Hop, geldim.
Hadi pratik.
Geliyorum. Son bir tane kaldı. Hoppa, geldik. Burada dikkat etmemiz lazım. Hoppa. Yavaşla. Geldim, geldim.
Adamlar halay çekiyor burada ya.
Vallahi adamlar geçmiş bizi bekliyor.
Hadi hadi çabuk çabuk ateşin içine çabuk çocuklar. Çabuk.
Yine mi fırına giriyoruz?
Sihirbaz Merlin bize lanet olası tuzakların arasından kaçırmaya çalışıyor.
Vay. Burası neresi?
Önce checkpoint alın da ölmeyin arkadaşlar.
Evet, aldık.
Ana. Bak bu o lanet olası kralın oğlunun fotoğraf şeyi heykeli.
Oğlu da mı varmış?
Var var. Bu kral oğlum, her şeyi var onun. Ben kapıyı açıyorum. Rahatınıza bakın.
Geliyorum.
Hadi kanka çabuk gel. Buradayız. Seni bekliyoruz.
Haydi koşun arkadaşlar. Hiç nöbetçi falan yok. Hala uyuyor adamlar.
Oha o ne lan?
Ne oldu?
Dağın tepesine bak.
Olamaz. Bu ne? Ejderha mı bu?
Ejderha. Kralın lanet olası ejderhası. Çabuk. Bizi yemeden kaçalım.
İşler zorlaşıyor giderek.
Hadi pratik.
Gidiyoruz arkadaşım, gidiyoruz. Uçuyoruz.
Kanka buralar çok tehlikeli. Şu checkpoint'e kadar kimse ölmemesi lazım.
Hoppa. Tamamdır.
Arkadaşlar. Bakın ölen bir daha dirilmeyebilir ha. Merlin'in sihri de bitebilir yani. Dikkat edin. Pratik atla atla. Çabuk atla.
Atladım, atladım. Vay, yukarı asansörle çıkıyoruz.
Hadi hadi hadi.
Ay, ne oldu? Durdu mu? Hayır, gidiyoruz.
Yo gidiyor bende.
Tamam. Aa, düştük.
Lan. Gel çabuk atla çabuk atla.
Atladım, atladım. Buradayım ben zaten.
Ya şu tuşa basınca tekrar en alta kadar atıyor biliyor musun? Bozuk yapmışlar bunu.
Yaklaşıyoruz.
Kanka çok dikkat et. Burada biri aşağı atlayıp da büyük bir şey yapabilir. Pratik hazırlan hazırlan.
Hazırlanıyorum. Hemen atlamaya hazırım.
Tamam tamam.
Hoppa. Tamam.
Atla atla çabuk.
Atladım, atladım.
Gel hemen checkpoint al.
Hoppa.
Hayır, aşağıdan biri çekerse yine aynı şey oluyor da. Bak burada bunun kafasını kullanabilirsin pratik zıplamak için.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar hepiniz döküldünüz ya. Bu ne biçim bir iş ya. Hadi. Helal, hoş geldin kardeşim. Tırman tırman yukarı, tırman tırman. Ya bu lav ne arıyor bu kulenin üstünde, anlamadım ki ben.
Arkadaşım burada ne var?
Kanka ejderhanın ağzına girdik ejderhanın.
Yuttu yani bizi. Oo.
Anam arkadaşlar çok dikkat edin. Aşağıda hiç hayra alamet bir şey yok.
Dur adamım dur. Düşme. <laughs> Tamam, checkpoint'imizi aldık. Şuradaki kafalara bak.
Kanka lavdan yanıyor bunlar.
Hadi geçiyoruz.
Gel kanka gel, çabuk ol.
Buraya ne oldu böyle? Birden buzdolabı mı oldu?
Kanka burası akciğeri.
Akciğeri. Ha, serin olması lazım.
Serin olması lazım yoksa kendini yakar.
Ne ejderhaymış ya.
Pratik bence buraya gelmeyin. Burası hiç Merlin'in bence yönlendirdiği bir yer değil burası. Başımıza kötü şeyler gelecek ya.
Bu nedir? Yine lavlar var.
Oo, fena söyleyeyim de.
Bu ejderhanın herhalde santrali.
Kanka burada alevleri biriktirmiş baksana.
Burada yapıyor demek ki, fabrikası burası.
Tabii ki canım. Ana ben buradan gitmek istemiyorum ya. Burada bir delik var.
Ne deliği ya? Gene bir delik mi buldun? <laughs>
Vallahi bir delik buldum. Bir delikten girdik, diğer bir delikten çıkıyoruz. Aa çıktık.
Arkadaş nereye gidiyorsun? Çok korkunç görünüyor.
Vallahi çıkınca ejderha bir bağırdı kanka.
Atlayayım bir bakayım. Aa, dışarı çıktık.
Buradan yukarı doğru.
Kurtulduk galiba.
Çabuk. Çabuk Merlin bizi bekliyor kanka. Merlin bizi bekliyor. Çabuk yukarıda.
Geliyorum.
Çabuk Arthur'la Merlin bizi bekliyor. Oğlum hızlı tırmanın lan, hızlı tırmanın. Oğlum ne merdiven yapmışsınız ya.
Gerçi
Bu ne biçim merdiven ya.
çık çık bitmiyor arkadaş. Aa, yeni bir yere daha geldik.
Sorma kanka.
Ben zannettim kaçtık ama kaçamamışız.
Yine merdiven. Kanka yok, şu dağların arkasından kaçacağız. Hadi çabuk.
Yine mi asansör?
Yine mi? Evet.
Atlayalım hadi bakalım.
Hadi. Zıplayın. Zıplayın. Zıplayın.
Zıplayalım arkadaşlar. Daha hızlı çıkıyor. Asansör hafifliyor.
Bence zıplarken biri aşağı düşer şimdi.
Yok düşmesin. Az kaldı.
Lan aşağıdan şimdi biri bir çekecek var ya, yılın trolü olacak.
<laughs>
Çıkın. Çık. Aha çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Kimse atlamasın aşağı.
Evet. Hazır mısın? Zıplayalım.
Zıpla kanka, zıpla zıpla.
Hoppa. Kaçtık. Oh be.
Çabuk çabuk. Lanet olası Merlin. Lan o kadar çıktığımız yere aşağı atlıyoruz ya. Ne kadar manyaksınız.
Gerçekten niye atladık geri aşağı? Han Kanal kaçıyoruz galiba. Ne dersin?
Kanka vallahi bir şey söyleyeceğim pratik. Hiç Merlin yardımcı olmadı sanki ya. Ben anlamadım hiçbir şey.
Evet. Nerede bu Merlin? Merlin sahte mi çıktı?
Bir anlasam ya. Aha.
Nereye geldik?
Bu ne lan? Bir şey söyleyeceğim oğlum. Bir hapisten kaçtık. Başka bir hapse girdik.
Hapis mi burası?
Oğlum kaçamadık ya.
Burada bir şeyler var.
Hocam bu nedir ya?
Bizi tekrar hapse mi attılar? Arkadaşlar Roblox'ta güzel bir oyunumuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Han Kanal biliyor musun? Merlin bize sürprizini yaptı galiba.
Nasıl bir sürpriz kanka bu?
Baksana istediğimiz yere uçabiliyoruz artık.
Uç bakalım da göre. Ana gitti la, uçtu harbi adam.
Gördün mü? <laughs> Hem
İyi o zaman ben kralın yanına uçuyorum. Onun ağzını burnunu kıracağım. Gel lan buraya kral.
tamam ben de geliyorum.